Siyasi partiler demokratik yaşamın vazgeçilmez unsurlarıdır. Eğer bir ülkede demokrasi varsa siyasi partiler bunun baş aktörlerinden biridir. Fakat biz 3 aydır bu faaliyeti yürütmekten alıkonulduk. Partinin Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ yargı marifetiyle siyasetten el çektirildi, hapsedildi, mahpus durumda. İçi boş, altı boş, arkası boş bir iddianameyle sadece siyasi bir rakip olduğu için hükümet tarafından yargı marifetiyle el çektirildi. Hükümetteki kadrolar bildiğiniz gibi zihniyet olarak siyasal İslamcı kadrolar. Dini siyasallaştırarak yıllar içerisinde verdikleri faaliyetlerle dini siyasallaştırarak iktidar oldular. Şimdi de iktidarlarını korumak, iktidardan düşmemek için yargıyı siyasallaştırmakla meşguller. Şimdi de yargıyı siyasallaştırdılar. Bu sayede muhaliflerini, muhalif siyasi partileri değil yalnızca, bütün toplumsal muhalif katmanları yargı marifetiyle korkutmak, sindirmekle meşguller. Bunda da bayağı mahirler. Daha bu sabah yine yeni yeni operasyonlara uyandık. İstanbul'da Tayyip Erdoğan'ın 2011 seçimlerinde, yani 14 yıl evvel üzerinden kaç seçim geçti? O zamanki seçimlerde açıklamış olduğu bir çılgın projesi vardı. Kanal İstanbul diye. Hem stratejik olarak karşı çıkılmıştı buna, hem uluslararası siyaset bakımından karşı çıkılmıştı, hem de ekolojik olarak karşı çıkılmıştı. Ve o günden bugüne bir arpa boyu yol alınmadı doğru düzgün. Fakat şimdi yeniden bir şantiye hali başladı. Dün İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki İstanbul Su ve Kanalizasyon İşleri İSKİ yazı gönderdi şantiyenin durdurulması için. Dün şantiye durdurulsun diye yazı gönderildi. Bu sabah İSKİ Genel Müdürlüğü'nde operasyon yapıldı. Yolsuzluktan gözaltına alındı. Türk demokrasisinin şu anki inmiş olduğu lig seçimli otoriter rejim. Türk demokrasisinin konduğu yer burası. Seçim yapılıyor ama otoriter bir rejim. Bundan daha kötüsünün varacağı yer aman oraya gitmesin diye işte bugünkü bir araya gelmişliğimizde totaliter bir rejime doğru kaymasın diye. Çeyrek asra varan bir tek parti iktidarıyla karşı karşıyayız. Bu durum bir parti devleti doğurdu sonuçta ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de ne yazık ki bir parti devleti haline getirdi. Bir yanda bir parti devleti, Bir yanda da Devlet Partisi, AKP. Huzursuz ettiğimiz için huzurumuzun kaçırıldığını biliyoruz. Huzursuz ettiğimiz için, yani tiranın alışık olduğu muhalefetin dışına çıkan, alışık olmadığı, onun konforlu alanında onu rahatsız eden bir muhalefet tarzı işleyen Zafer Partisi ve onun lideri Ümit Özdağ, bunun vermiş olduğu rahatsızlık bugünkü Özdağ'ın mahpusluğunun sebebi. Çünkü siyaset üretim biçimi de farklıydı. Ümit Özdağ ve Zafer Partisi'nin siyaset üretme biçimi de farklıydı, muhalefet etme biçimi de farklıydı. Bu sebeple susturuldu. Buna iki örnek verecek olursak yaşayarak gördüğümüz, bildiğimiz, bunlardan biri bildiğiniz gibi Türkiye'ye karşı yürütülmekte olan nüfus istilası, düzensiz göç, kontrolsüz göç, yasa dışı kaçak nüfus. Buna ilişkin medyada tam bir perdeleme vardı. Medya üzerinde hükümet gerçek bilgileri, rakamları vermiyor ve hatta bir de güzellemeler yapılıyordu. Yani Türkiye'nin karşı karşıya kalmış olduğu istilayı, nüfus saldırısını Türkiye'nin lehine hoş bir şeymiş gibi topluma satıyorlardı ve diğer siyasi partiler de anti-hümanist eleştiriler almamak için bu konuya hiç değinmiyorlar, bu topa hiç girmiyorlardı. Tam da burada bir siyasi ortaya çıktı ve partileşme yoluna gitti. Ümit Özdağ. İlk politikası olarak da memleketin bu sorununa dikkat çekti. Odağa bunu koydu. Gerçek bilgileri verdi, gerçek rakamları verdi ve sadece bugüne dair değil, geleceğe dönük olarak nüfus bakımından, demografik olarak doğuracağı sonuçlar, bir de kapı komşusu olarak yaşadığı sorundan başka ekonomik olarak nasıl sorunlar doğurduğunu bilemeyeceği için bunların doğuracağı ekonomik sorunları da işledi. Ve sonra bu konu sol muhalif partiler tarafından bile sahiplenilmeye başlandı. Mahcup bir şekilde tabii ki. Bizimki kadar samimi, net, açık bir şekilde değil ama yani ne şiş yansın ne kebap babından bir sahiplenme oldu. Ama ne şiş yansın ne kebap yansın derseniz siyasette ne papaza yaranırsınız ne de imama. Oradakilerin hali bu ama şu güzel bir şey ki biz bu siyasette yalnız kalmadık. Diğer partiler tarafından da mahcubiyetle de olsa bu siyaset kabullenildi. Şimdi İktidar Partisi'ni birinci rahatsız edişi Zafer Partisi'nin bu göçmen politikasıyla oldu ve kendini buradan bu çıkışla beraber gösterdi. Diğer yanıyla İktidar Partisi'nin geldiği günden beri, hoş kuruluş ve geliş maksadı da buydu ya, hedef tahtasına koymuş olduğu ulus devletin tasfiye edilmesine ilişkin karşı çıkışı oldu. Çünkü ne yazık ki Milliyetçi ilkeler barındıran diğer siyasi partiler, yani Zafer Partisi'nin burada tek başına olduğunu söylemek siyaset bilimi açısından çok da doğru olmayabilir. Diğer siyasi partilerde milliyetçilik düşüncesini işliyor. CHP'nin bile simgesinde var, ambleminde var milliyetçilik, altta orada bir milliyetçilik ama neyi ne kadar ve nasıl işlediğiniz önemli. Şimdi diğer milliyetçi siyasi partiler bile buna bu kadar ses çıkaramazken yine burada da fotoğrafı en net çekebilen Zafer Partisi oldu. Devlet Bahçeli'nin Ekim ayındaki anonsuyla beraber başlayan narko terör örgütü PKK'nın elebaşı olan bebek katili Öcalan'a af getirecek olan ve yetmeyecek iade itibar diyeceğim, öyle bir itibarı yoktu, onun da ötesinde itibar kazandıracak olan bir takım girişimler. İşte mecliste konuşsun, siyasi kişiliğe bürünsün gibi ve terörist elebaşı ünvanlı, bebek katili ünvanlı bu caniye saygın saygın ifadeler kullanmaya başladılar. Kurucu önder dendi. Neyin kurucusu? PKK'nın. PKK ne? Bir narko terör örgütü. Bu edepsizce kullanılabiliyor bunlar. Ve milliyetçi siyaseti işlediğini söyleyen siyasiler tarafından da bunlar kullanılabiliyor. Her kademede siyasiler tarafından kullanılabiliyor. Bu anonsla beraber Türkiye'ye yeni bir rota biçildi. Yeni bir rayın, yeni bir güzergahın üzerine oturtuldu Türkiye. O ilk hedefte ikinci olarak konuşmuş olduğum ulus devleti rotasından çıkartılmasına ilişkin konmuş olduğu. Türkiye'yi federalleşmeye götürecek olan, Türkiye'yi tek uluslu değil, çok uluslu, çok dilli, egemenliği pay edilmiş, egemenliği bölünmüş otonom bölgelerle bir ulus devlet hüviyetine çıkan bir yapıya götürmek için bunu siyasal ümmetçi, yani beynelmilelci, enternasyonalist siyasal düşünceye sahip olan bir partinin, siyasal İslamcıların yapmasını anlarım da milli devlet yanlısı olduğu, milliyetçilik iddiasında olduğu, öyle de olmuş olan vakti zamanında bir partinin ve siyasinin buna rıza göstermesini anlamak mümkün değil. Eğer rıza gösteriyorsa da bunun gönül rızasıyla olduğuna inanma mümkün değil. Ancak ve ancak mecburiyetler olabilir.
Ben buna bu toprakların çocuğu olan siyasal İslamcı bile olsa bu kadar sayıda hükümet mensubu partinden insanların gönül rızasıyla rıza göstereceğine yine ihtimal vermiyorum. Orada bile yine bir cebir söz konusu olabilir. Bir mecburiyet söz konusu olabilir. Öyle olmasını umuyorum. Hala vatanımıza ve onun üzerindeki insanımıza, milletimizin bireylerine olan inancımı kaybetmemek adına. Burada yine ilk itiraz eden Zafer Partisi oldu. Diğerleri yine topa girmekte geç kaldılar. Çünkü zehri şekere buluyorlardı. Yani birinci çözüm ihanet sürecinde analar ağlamasın başlığıyla verildi. Kim der ki analar ağlasın? Bu dileğe, bu slogana herkes katılır, analar ağlamasın. Değil. Fakat yani analar ağlamasın her zaman ve her olayda geçerli olacak olsaydı Kurtuluş Savaşı'nı vermezdik. Analar ağlamasın, çocuklar askere gitmesin, cepheye gitmeyelim denirdi. Kurtuluş Savaşı'nı da vermezdiniz. Şimdi de aynı şekilde yine kendilerince kimsenin itiraz edemeyeceği terörsüz Türkiye başlığıyla bu ikinci çözüm ihanet sürecini masaya sürdüler. Kim itiraz edebilir ki terörsüz Türkiye? Sorulduğu zaman terörsüz Türkiye mi dediniz? Tabii ki. Tamamen yanındayım, katılıyorum. Sizinle beraberim. Evet, terörsüz Türkiye. Nasıl olacak? PKK terör örgütü artık terör işlemi bırakacakmış, cinayet işlemeyi bırakacakmış, silahı eline almayacakmış. Hala güzel. Onlar adına da sevindik, ülke adına da sevindik. Güzel. Tamam, burada mıyız? Birkaç adım daha var. Onlar nedir? Yani dananın kuyruğunun koptuğu, zurnanın zırt dediği yer burası. Tam burada biz dedik ki bu tek taraflı bu şekilde ilan edilmiş bir sonlanış değil. Bu sadece bir anonsla birlikte pişirilmiş bir yemeğin, olmuş bitmiş bir pazarlığın, bir anlaşmanın halka duyurulmasıdır Bahçeli'nin yaptığı anons. Üzerinde anlaştığınız bir pazarlık masası kurdunuz. Fakat nelerin üzerinde anlaştığınızı toplumdan gizliyorsunuz. Çünkü topluma açıklanacak hali yok. Şimdi İktidar Partisi öylesine kamburlar biriktirmiş ki oradan aşağıya indiğinde hukukun önünde vereceği hesap altından kalkılabilir gibi değil. Bu yüzden hesap vermemesi için iktidardan düşmemesi gerekiyor Adalet ve Kalkınma Partisi'nin. Diğer ortağıysa Cumhur İttifakı'ndaki diğer müttefiki ise Milliyetçi Hareket Partisi, onun da iktidar olma gibi bir derdi yok. Öyle bir kaygısı yok, hedefi yok. Yani öyle ki kendisine ittifak ortağı olarak bakanlıklar teklif edildiği söyleniyor. Fakat partinin genel başkanı bunları da reddediyor, almıyor. Yani birkaç bakanlık bile alma gibi bir iddiası yok. Öyleyse Bahçeli'nin yürütmüş olduğu siyasette seçmen kaybetme kaygısı yok. O yüzden bu işin anonsunu o yapabiliyor çok rahat bir şekilde. Yani taban kaybediyor, kaç yıllık seçmenini kaybediyor, derdi değil. Çünkü iktidar olma gibi bir derdi yok. Kendisini şahsı için söylüyorum. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi'nin var. O yüzden o hiçbir şey dillendirmiyor, ifade etmiyor. Burada maskeleri düşüren parti, Zafer Partisi siyasetçi Ümit Özdağ oldu. Makyajlarını döktü. Olan biteni anlatmaya başladık her tarafta. Basın yoluyla anlattık. Toplantılar yoluyla anlattık. Yetmedi, açık hava mitingleri yapmaya başladık. Herhalde ikincisini yaptıktan sonraydı. Bu iş başımıza geldi. Bizi siyaset yapmaktan alıkoyarak Genel Başkan tutuklanmasından sonra yaptığımız mitinglere bu kez ikinci bir başlık eklemek zorunda kaldık. Ümit Özdağ Özgürlük. Yani Zafer Partisi Ümit Özdağ Özgürlük demek, iddia etmek, bunu sağlamak için kurulmuş bir parti değil ki. Ümit Özdağ zaten bir partinin genel başkan yardımcısıydı, milletvekiliydi, siyasetçiydi. Niçin Ümit Özdağ özgürlük demek zorunda kaldık? Çünkü Ümit Özdağ o konforlu alanı terk etti. Bir partinin genel başkan yardımcısı, milletvekili, İYİ Parti'de de böyleydi, önceki partisi Milliyetçi Hareket Partisi'nde de böyleydi. Fakat oradan çıktı. Çünkü gördüğü sorunları partisine, partisinin genel başkanına ifade ettiremedi, kabul ettiremedi. Öyle olunca sorumluluk aldı, kendisi öne çıktı, başına bu iş geldi. Şimdi bununla uğraştırılıyoruz. Halbuki Mehmetçik katillerin af yok diyerek bizim bu yürütülmekte olan narko terör örgütü PKK ile kurulan pazarlık masasının içini, dışını topluma anlatmamız lazım. Neler konuşuldu, nelere mal olacağı. Çünkü pazarlık yok deniyor, bal gibi pazarlık var. Yani ceza infaz düzenlemesi diyorsunuz, içerideki teröristler var, bunlar af mı geliyor? İdam cezası yemiş olan terörist başı, idam cezasının kaldırılmasıyla birlikte ömür boyu hapse döndürülmüş olan cezasını İmralı Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nde çekerken şimdi bu oradan kalkacak ve İmralı Abdullah Öcalan'ın bir çalışma ofisi mi olacak? Görüşmeler yapıyorsunuz, basına yansıdığı haliyle orada yaşamak istediğini, dışarının pek güvenli olmayacağını, herhangi bir şehirdeki bir ev hayatının güvenli olmayacağını, İmralı'da kalmak istediğini söylüyor. Adayı ona tahsis edeceksiniz sivil vaziyette. Ha bir de evlenmek istediğini söylüyor. Bir de görücülük yapacaksınız. Görücü usulü herhalde kadın eş bulacaksınız kendisine. Ve İmralı'yı terörist elebaşının bir balayı adası haline getireceksiniz. Yani İmralı onun hapishanesi iken İmralı balayı adası haline, çalışma ofisi haline getirilmiş. Bu Bundan sonra terör olmasın diye sineye çekebilir miyiz acaba diye düşünenler olabilir ama 50 bin cana mal olmuş bir terör örgütünden söz ediyoruz. Kanunlar önünde hiçbir hesap vermeden, sanki muharebeyi kaybetmişiz gibi bu şekilde tavizle bir af vermek en hafif tabirle milletin gururuna dokunur ve bundan sonrası için kötü örnek oluşturur. Hem tekrar Türk devletine ve Türk milletine karşı bu işe yeltenmek isteyenler için kötü örnek oluşturur, hem de bir daha terör örgütüne karşı bu şekilde topyekün canla başla bir savunma yapmayı istemede bir kötü örnek oluşturur. Belki de isteksizlik doğurur. O sebeple söylenecek olan şudur. Eğer PKK terör örgütü kendi bünyesinde diyorsa ki terör yoluyla siyasal taleplerimize ilişkin terör yoluyla kat edeceğimiz mesafeyi kat ettik, yolun bundan sonrasına kalanına artık siyasette devam edeceğiz diyorsa kendi meselesidir. Terörden vazgeçiyorsa vazgeçer. 1978 yılında Diyarbakır'ın Lice ilçesinin Fis köyünde 20 serseri bir araya gelmiş, cinayet işlemek üzere bir terör örgütü kurmuş. Etnik ayrılıkçılığa dayalı, etnik kimliğe dayalı bir terör örgütü kurmuş. Bugün o örgütün terör baronları eğer artık cinayet işlemekten vazgeçiyorlarsa yine aynı şekilde bir araya gelir, kendilerini dağıttığını, lağvettiğini, feshettiğini söyler ve kapatır. Ama geldiğimiz aşamaya bakın ki o pazarlık yok diyenler şimdi kongre pazarlığı yapıyorlar. Nerede yapsak PKK'nın kongresini? Biz PKK'yı kongre yapmadan lağvedemeyiz, kapatamayız diyor. Yani PKK siyasal partiler yasasıyla kurulmuş bir siyasi parti midir ki kongre yapamadan dağıldı, kendini dağıtamaz, feshedemesin, lağvedemesin. Terör örgütü. Dediğim gibi 20 teröristin bir araya gelmesiyle karar almış. Aynı 20 terörist kendileri karar alır giderler. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin niçin meselesi olsun? Bu milliyetçi siyaset güde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı niye meselesi olsun da ona yer beğenmek zorunda kalsın, Malazgirt'te yapsınlar diye bizim için çok önemli, kıymetli olan bir bölgeyi adres olarak göstersin. Malazgirt Anadolu'yu yurt tutan, Büyük Selçuklu'ya Anadolu'ya giren, Anadolu'yu yurt tutan Türklerin giriş kapısıdır.